Saçların sertleşmesi birçok faktörden kaynaklanabilir ancak doğru bakımla yumuşak ve ipeksi saçlara kavuşmak mümkün. Merhaba, ben Doktor Kübra Esen, dermatoloji uzmanıyım. Deri, saç ve tırnak sağlığıyla ilgili hem medikal hem de kozmetik dermatoloji alanında hastalarıma tedaviler sunuyorum. Hastalarım bazen saçlarının eskisine göre daha sert ve kuru olmasından, zor taranmasından yakınıyor. Saçların sertleşmesi birçok faktörden kaynaklanabilir ancak doğru bakımla yumuşak ve ipeksi saçlara kavuşmak mümkün. Bugün saçların neden kuruyup sertleştiğini ve bunu nasıl önleyebileceğimizi konuşacağız. Saçlar neden sertleşir? Yanlış şampuan ve bakım ürünlerinin kullanılması birinci sebep. Sert ve kireçli suyun etkisi, fön, maşa ve düzleştirici gibi ısıl işlemlerin sık uygulanması, saç boyası ve açıcılar gibi kimyasal işlemler, güneş, havuz ve deniz suyu, rüzgar, hava kirliliği gibi çevresel faktörler ve saçın doğal yağ dengesinin bozulması saçların kuruyup sertleşmesine sebep olabiliyor. Peki daha yumuşak ve kolay taranan saçlar için neler yapılmalı? Saçı sertleştirmeden temizleyen nazik içerikli şampuanlar kullanalım. Nemlendirici ve besleyici bakım ürünleri tercih edelim. Saç kremleri ve durulanmayan bakım ürünleriyle saçları destekleyelim. Aşırı sıcak su ile yıkamaktan kaçınalım. Islak saçı tararken geniş dişli taraklar kullanmaya özen gösterelim. Peki saçlarımızı yumuşatmak ve dolaşmasını önlemek için hangi ürünleri kullanabiliriz? Phyto Softness serisi 3 yaş itibariyle tüm saç tiplerinin kullanabileceği nazik bir saç bakım rutini sunar. Saçları kurutmadan temizler. İçerdiği doğal yağlar ve ebe gümeci özü ile saçı besler ve yumuşatır. Saçın elektriklenmesini önler, parlak ve ipeksi bir görünüm kazandırır. Dolaşmaları önler ve saçların kolay taranmasını sağlar. Serideki Phyto Softness şampuan saçı nazikçe temizler ve yumuşatır. Phyto Softness saç kremi ise yoğun nem ve yumuşaklık sağlar, dolaşmayı önler. Phyto Softness dolaşık saç açma sütü ekstra besleyici bakım sunar, saçın kabarmasını önler ve kolay taranmasını sağlar. Phyto Softness kuru şampuan hacim kazandırırken aşırı sebumu emer ve yağlanmayı önler. Ürünler saçları yumuşatmak ve beslemek için yulaf sütü ve prebiyotik de içermektedir. Saçlarınızı yumuşacık, parlak ve ipeksi bir hale getirmek için doğru ürünleri seçmek çok önemli. Phyto Softness serisi doğal içeriklerle saçı besleyerek yumuşak ve sağlıklı görünmesini destekler. Ürünleri eczanelerden inceleyebilirsiniz.